Hepinize selam arkadaşlar. Bu videoda yeni gelen Pizza Planet etkinliğindeki tüm kostümleri alacağız. Ve 4 yıldır beklediğim Spike'ın Karanlık Lord Spike'ı da alacağız. Spike'ın en güzel kostümü. Hatta oyunun en güzel kostümü. O zaman videoya geçelim. Hemen Pizza Planet etkinliğine giriyoruz. Burada Berry'nin kostümü var. Star atı Berry. Ondan sonra koşucu Nita var. Bunu da çok beğendim. Ve Gray'in kostümü var. Mükemmel bir kostüm. Bunları alıp deneyeceğiz. Pizzamız çok yok. Eevee'nin de kostümü varmış. Uzaylı Eevee. Bunu da alacağız. Pizzamız yok. Onun için şimdi dükkandan pizza alıyoruz. Burada 250 taşa 1000 pizza var. Çok ucuz. %100 ekstra. Hemen alıyoruz bunu. 1000 pizza. Mükemmel. Bir de 149 taşa 500 pizza var. Bunu da alalım. Tek kalmasın. Pizzamız yetmezse buradan devam ettireceğiz. Umarım yeter. Karanlık Lord Spike'ı alalım hemen. Oyunun en iyi kostümünü aldık. Uzay Boğası Bull var. Bu da güzel. Bunu da alalım. Star Kuvvetleri sezonunda çok güzel kostümler var da tekrardan gelirse bunu da alalım. Bunu da deneyeceğiz. Colette'i almayacağım. Elmas kalırsa Colette'i de alırız. Şimdilik Pizza Planet etkinliğine geçelim. 1667 pizza dilimimiz var. Berry'i alıyorum hemen. 395 pizza diliminden Berry'i aldım. Mükemmel kostümünü de alalım hemen. Destansı da kalır zaten. Neyse bu da güzel idare eder. 305 pizza dilimiyle Nita'nın koşucu Nita kostümünü alalım. Oyun simgesi. Geçelim. Ve Nita'nın kostümü de geldi. Bir star hediyesi daha. Ender'de geçelim bunu da. 550 pizza dilimine Gray'in kostümü, 150 kredi ve 100 mücevher alıyorum. Devam edelim. Ve 515 alamıyoruz. Çünkü pizza dilimimiz yetmedi. Pizza dilimimiz Eevee'ye yetmediği için pizza dilimi alacağız. Ha bir de bunu fark ettim. Meeple burada 9 Ocak'ta geliyor yazıyor ama savaşçılara girdiğimizde 31 günü var diyor da. Oyunun bir bug'ı olması lazım. Hemen 79 taşa 250 tane de pizza dilimi alalım.
Eevee'nin kostümünü de alalım. 515 pizza dilimine Eevee'nin kostümü 75 kredi de alıyoruz. Devam edelim. Pilot Colette'i alacağım. Ve yılbaşı Frank'i de alıyorum. Bu da yılbaşı sezonunda sadece geliyor. Tamam. Başka alacağımız bir şey kalmadığına göre önce Spike'ı deneyelim. Denemeleri eğitim alanında yapacağım bilgisayarda olduğum için. Fazla güzel oynayamıyorum. O yüzden burada deneyebiliriz. Atışlarına bakalım önce. Gerçi çoğunuz görmüşsünüzdür bu Spike'ı. Yine de deneyelim. Sanki bunun aksesuarında kostüme göre bir değişiklik var diye görüyorum. Bir de basalım. Evet, sanki kostümün atışlarına göre tasarlanmış gibi. Çıkalım Spike'tan Gray'e geçelim. Gray'e böyle bir kostüm lazımdı gerçekten. Hemen deneyelim eğitim alanında. Önce atışlarına bakalım. Mücevher gibi. Geçidine bakalım. Geçidi de uzay gemisi geçidi gibi. Aksesuarını deneyelim. Bakalım onda bir değişme var mı? Yok, hayır. Normal aksesuar. Bull'a geçelim. Bull'un zaten bence iki tane güzel kostümü var. Bir bu, bir de bu uzay boğası Bull. Bunu da deneyelim hemen eğitim alanında. Atışlarının sesi çok iyi. Işın silahı gibi. Çıkalım buradan. Diğer karakterimize geçelim. Eevee'ye geçelim. Eevee en aşağıda. Uzaylı Eevee. Hemen bunu deneyelim. Bunu ben denemiştim videodan önce. Bu Eevee'ye göre başarılı bir kostüm bence. Üçgen gönderiyor. Uzay üçgenleri. Ultisi de uzay gemisiydi. İçinden de uzaylılar çıkıyor. Zehirlendiğinde de savaşçılar böyle ısırmış gibi oluyor. Bakın bir daha göstereyim. Bunu zehirlesinler. Bakın ısırmış gibi oluyor. Çıkalım Eevee'den hemen. Nita'ya geçelim. Koşucu Nita. Bunu maçlarda karşıma çıkmıştı. Güzel bir kostüm. Hemen deneyelim. Bence bu attığı şey pil, üstünde de enerji işareti var. Ayısına bakalım. Şimdi ayımızı burada küçük robotların üstüne salacağım. Çıkalım Nita'dan. Şimdi Berry'i deneyelim. Berry burada. Star atı Berry. Hemen eğitim alanında. Atışları teknolojiyle uzayın birleşimi gibi güzel bir şey. Başarılı bir kostüm gerçekten. Berry'den de çıkalım. Şimdi yılbaşı Frank'i deneyelim. Yılbaşı Frank. Bu bence oyundaki tüm oyuncularda var diye düşünüyorum. Yine de deneyelim.
Çıkalım Frank'ten de. Zaten herkesin gördüğü bir kostüm. Colette'i de deneyebiliriz. Sadece o kaldı. Hemen Colette'i de deneyelim. Teknoloji kalpleri gönderiyor. Ultisine bakalım. Ultisi normal. Öyle çok değişen bir şey yok. Colette'den de çıkalım. Bu arada 50.000 kupa oldum arkadaşlar. Videosu kanalımda izleyebilirsiniz. 50.000, 60.000, 70.000 tüm karakterleri 1000 yapana kadar kupa kasmaya devam edeceğim. Videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.